Size merhaba, hoş geldiniz.
Bugün sizlerle Hamza'nın havuzunu dolduracağız. Mutlu musun Hamza?
Mutluyum. Evet.
Bakın arkadaşlar, çok güzel su akıyor.
Hadi.
Hadi.
Hadi bakalım.
Hamza, bugün havuza gireceksin değil mi? Çok mutlusun değil mi? Sonra tatilde de havuza gireceksin değil mi? Gireceksin değil mi havuza? Biz sonra tatile gideceğiz Hamza'yla. Değil mi Hamza? Bakın çok güzel su doluyor. Hamza, nasıl atlayacaksın?
Şöyle.
Oley. Hamza havuza daha dolmadan girdi. Ama çok az doldu. Hadi dal bakayım Hamza. Ay, ay. Aa, su bitti. Suyun hepsini boşalttık buraya. Bakalım çok az.
Şimdi girelim.
Şimdi nasıl gireceğiz? Tamam, bir kova daha sıcak su gelirse çok güzel olacak. Bu Elif Hafsa, Hamza'nın kardeşi. Bu Begüm. Bu Begüm, Hamza'nın arkadaşı. Elif'in de arkadaşı. Ve havuza giriyorlar şimdi. Arkadaşlar, Hamza herkesi ıslatıyor. Kendini de ıslattı. Havuzun bir tek kendinin olmasını istiyor herhalde. Hamza, görüşürüz yap arkadaşlar.
Buraya buraya, kameraya kameraya.
Kameraya kameraya. Şuraya.
Hamza oyun oynamaktan bakamıyor size.